Eş adayında neyi beğendiyseniz, evlilik öncesinde neyi beğendiyseniz, evlendikten sonra da aynı şeye odaklanmanız gerekiyor. Yani mesela diyelim ki böyle sosyal faaliyetlerde, dini, içtimai, fikri, kültürel faaliyetlerde aktif görmüş bir kızımızı beğenmiş delikanlı. Diyorum ki bu kızı neden tercih ettin? Hocam çok aktif diyor, çok gayretli, yani hadi tırnak içerisinde o kelimeyi kullanayım, mücahide bir kızımız, tamam mı? Bundan dolayı delikanlı ondan etkilenmiş. Ben diyor onun bu yönüne değer verdiğim için, bu yönünü beğendiğim için evlenmek istiyorum diyor. Tamam, çok güzel. Sonra evleniyorlar. Sonra bir bakıyoruz. Delikanlı bu kızdan evinden dışarı çıkmayan bir ev hanımı olmasını talep ediyor. Ya sen bunu dışarıdaki faaliyetlerde buldun, beğendin. Oradaki faaliyetlerdeki aktifliğinden, koşturmasından dolayı beğendin. O yüzden aldın. Evet, evlendikten sonra ister istemez biraz frene basması lazım. Erkeğin de biraz frene basması gerekir, kızın da biraz frene basması gerekir. Çünkü evli olmanın getirdiği ister istemez bir takım sorumluluklar vardır. Bu da dışarıdaki hayata yeni bir düzenleme yapmanız gerekir. Ama bunu yok edecek taleplerde nasıl bulunabilirsin? Sen onu ondan dolayı beğenmiştin. Ya da mesela diyelim ki kızımız delikanlının çok koşturmasını, aktif olmasını beğendiği, öğrenci kulüplerinde koşturuyor, fakülteden birçok yerlerinde koşturuyor, öğrenci faaliyetlerinde, yürüyüşlerde, mitinglerde, konferanslarda, sempozyumlarda sürekli önde görüyor. Bundan dolayı ona hayran oluyor veya ne bileyim onu beğeniyor, onaylıyor. Sonra tamam diyor, ben bununla evlenmeye kabul ediyorum diyor. Evlendikten sonra diyor ki ya bir dakika, ben kocamı evde görmek istiyorum diyor. Sen sık sık diyor haftanın birkaç gecesi niye dışarıda oluyor? Ya bu adam seninle evlenmeden önce haftanın 7 gecesi dışarıdaydı. Seninle evlendikten sonra hiç değilse 3 gecesi çıkıyor mübarek, buna mutlu olsana yani. 4 gecesine fren koymuş çocuk yani. Öyle yapmıyoruz. Bundan sonra da mutsuzluklar ve sorunlar yaşanmaya başlanıyor. Neyinden dolayı tercih ettiyseniz eşinizi, kadın veya erkek, neyinden dolayı tercih ettiyseniz evlendikten sonra da o özelliğine odaklanmanızı tavsiye ederim. Tutarlı olun kendinizle.